Hepinize selam arkadaşlar. Coin Peşinde kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır airdrop videoları çekmiyordum. Aslında bayağıdır video çekmiyordum. Bayağı bir ara vermiştim. Yeniden aranızdayım. Bugün sizlere çok güzel bir airdrop kampanyasından bahsedeceğim. Yapmamız gerekenlerden bahsedeceğim. Videoyu çok uzun tutmayacağım. Kısaca hemen anlatıp geçeceğim. Öncelikle açıklamalar kısmında zaten ikinci sezon bu oyunu ben uzun zamandır takip ediyorum. Ama ödeme almayı bekledim. İkinci sezon ödemesini aldım. Şu an 3. sezon ödül havuzunda 4 milyon TL birikmiş durumda. Zaten sol kenarda gösteriyor. İkinci sezonun ödeme kanıtını da Telegram grubumuzda zaten paylaştım. Açıklamalar kısmındaki linkten Telegram grubumuzu görebilirsiniz. Oraya da gelebilirsiniz. Oradan ödeme kanıtını da görebilirsiniz. Gayet basit bir arayüzü var. Yapmamız gerekenler kolay ve basit. Sade bir oyun hazırlanmış. Gayet güzel, hoşuma gitti. Aşağıya bırakacağım linkten App Store'dan veya Play Store'dan uygulamayı indirebiliyorsunuz. Kullanıcı dostu bir oyun. Gelen hasılatın sponsorlardan vesaire %60'ını %70'ini oyuncularına dağıtan bir oyundan bahsediyorum sizlere. Şöyle göstereyim. Şu anda ben bu sezon pek ilgilenmedim. Birkaç gündür oynuyorum yeni video çekeceğim diye. Şu anda şu kadarlık bir karım var. Ama ortalama 470 dolar ikinci sezonda biriktirmiştim ve onu çektim. Telegram grubunda da paylaştım zaten. Kayıt oluyorsunuz, gayet basit, Paribu ile anlaşmalı bir oyun bu. Kayıt olduktan sonra linkten kaydoluyorsunuz. Eğer kod yazmadıysanız ayarlar kısmına tıklayıp buradan kodu da paylaşacağım ayrı olarak. Onu kopyalayıp buraya yapıştırdığınızda 500.000 çip ödülü alıyorsunuz. Ekstra ekstra çip faydaları oluyor. Bonuslu bir şekilde oynuyorsunuz. Referans önemli. Benim veya bir arkadaşınızın fark etmez. Kodu varsa yapıştırıp oynayabilirsiniz. Her akşam saat 8'de lig maçları oluyor. Günde bir yarım saatimizi ayırmamız gerekiyor açıkçası. Takımınızı yükseltiyorsunuz. Maçlarınız oluyor. Gayet eğlenceli bir oyunda. Kaydınız olduktan sonra hemen göstereyim. Paribu cüzdan adresinizi istiyor sizden. Tether Aptos ağını seçip kayıt cüzdanınızı vermeniz gerekiyor. Tether'i seçeceksiniz. Aptos ağını seçeceksiniz. Cüzdan adresinizi kopyalayıp yapıştırdıktan sonra oynamaya başlayabilirsiniz. Söylediğim gibi anlatacaklarım bu kadardı. 3. sezonun ödül dağıtımına 2 gün sonra bitiyor. Ayın 8'inde de dağıtıma geçiyorlar. Hemen fırsatı kaçırmayın derim. Kaydınızı oluşturup siz de buradan payınızı almanızı tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup Telegram grubuna katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.